Hello friends. Merhaba arkadaşlar. Today we're going to talk about present continuous tense. Bugün sizlerle present continuous tense yani Türkçedeki şimdiki zaman hakkında konuşacağız. Nedir bu şimdiki zaman? Buna geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Eğer videonun sonunda videomu beğenirseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu beni çok mutlu ediyor. O halde let's get started. Hadi başlayalım. Present continuous tense yani şimdiki zaman nasıl kullanılıyor? Ona bakalım ilk önce. Çünkü kullanım alanını görmek o yapıyı çok daha kolay anlamamızı sağlayacaktır. Türkçedeki kullanım gibi kullanılıyor elbette. O anın içinde devam eden eylemlerde, planlanmış gelecek eylemlerde ve gelişen olaylarda kullanıyoruz. Ne demek istiyorum? Şimdi örneklerle bakalım. Örneğin, for example, she is reading a book. O bir kitap okuyor anlamına geliyor. O anın içinde kitap okuduğu için böyle bir şeyden bahsediyorum. Cümle yapısını birazdan anlatacağım. Sadece nerede kullanıldığını ifade etmek için bu örnekleri veriyorum. We are meeting tomorrow. Yarın buluşuyoruz. Bu hangisi olmuş oluyor? Planlanmış gelecek eylem olmuş oluyor. Değil mi? Yarın buluşuyoruz dedi. The world is changing. Dünya değişiyor. Bu ise ne? Gelişen olaylar. Dünya değişiyor. Bu bir gelişen olay. Değil mi? Küresel ısınma artıyor. Bu da bir gelişen olay olmuş oluyor. Cümlelerinde hep ne duyuyorsunuz aynı zamanda? O bir kitap okuyor. Yor ekini duyuyoruz. Yarın buluşuyoruz. Yine yor ekini. Dünya değişiyor. Yani şimdiki zamanda hangi eke dikkat ediyoruz? Yor ekini duyuyoruz Türkçe'de. İngilizce'de hangi eki duyacağız ona bakalım. İlk önce cümle yapısından başlayalım. Olumlu cümle yapısından. Başa öznem gelecek. Sonra emizarım gelecek mutlaka. Ve fiilim gelecek. Burada fiilime bir ek geliyor. Bu ek ing eki. Ing, ing diye de okuyabiliriz Türkçe'de değil mi? Ing eki. Az önce neyden bahsetmiştim? Bir yor eki, yor eki duyuyoruz Türkçe cümlelerde dedim. İngilizce'de ise ing ekini duyacağız yor eki yerine. Emizarımızı özneye uygun olarak seçeceğiz. Am, I öznesi için kullanılıyordu. Kısa bir hatırlatma olsun. Is, he, she, it öznesi için kullanılıyordu. Are ise you, we, they özneleri için kullanılıyordu. Am is are'la ilgili güzel bir videom var. Ona da bakabilirsiniz. Devam edelim. Burada minik bir kodlama vereceğim. Bu sadece bir kodlama.
Böyle bir çeviri yok. Yorumlarda hocam böyle değilmiş, siz böyle yazmışsınız demeyin. Çünkü sadece aklımızda kalsın diye verdiğim bir ipucu. Okay? Türkçe'de yor ekini duyuyoruz dedim. İngilizce'de ing ekini duyacağız. Şimdiki zamanı ifade etmek istiyorsak. I am eating. Ben yiyorum. Eat yemek fiili. Yemek yemek fiili yani. Ben yiyorum. Türkçe'de yoru duyuyorum. İngilizce'de ise ing ekini duyacağım. Öznem am is are'ımdan uygun olan ve fiilime ing eki. Bu çok tatlı, akılda kalıcı bir kodlama. Ama şunu tekrardan söylüyorum. Böyle bir çevirisi yok. Sadece kodlama, okey? Anlaştıysak devam edelim. Örnek cümlelerle devam edelim. I am studying for my exams. I am studying for my exams. Öznemi gördüm. I. Özneme uygun to be'mi gördüm. Am oldu. Study, ders çalışmak fiili. Ing'im geldi. For için demek. My exam. Exam sınav anlamına gelir. Benim sınavlarım için ben çalışıyorum. Okay. Ing yor eki gibi düşünüyorduk. Ben çalışıyorum. Okay. She is reading a fascinating book. She is reading a fascinating book. O okuyor ilginç bir kitap. She'im geldi. She için am is are'dan hangisi uygun? Is uygun. Fiilim olan read geldi ve ing mutlaka gelecek. Sorry. They are playing soccer in the park. They are playing soccer in the park. They, öznem, onlar anlamına gelir. Am is are'dan hangisi uygun they için? Are uygun. Play, oynamak anlamına gelir. Ing'im geldi. Onlar oynuyor. Ing'yi yor gibi çeviriyordum, okey? Soccer, futbol demek. In the park, parkta. He is cooking dinner for his family. He is cooking dinner for his family. He, uygun ifadem am is are'dan hangisi? Is. He is cook, yemek pişirmek demek. Ing'im geldi. He is cooking, yemek pişiriyor. O anda, şu anın içinde pişiriyor. Okay? Dinner, akşam yemeği. For için demekti. His family, onun ailesi için.
It is snowing. It is snowing. Kar yağıyor. It o anlamına gelir. Cansız için kullanıyoruz. Uygun olan am is are'dan is. It is snowing. Snow da kar yağması demek. Hem kar hem kar yağması anlamına gelir. Hem isim hem fiildir. ING'm yine geldi. ING'yi nasıl kodlamıştım? Yor eki gibi kodlamıştım. O şu an kar yağıyor. Kar yağıyor. We are watching a movie together. We are watching a movie together. We için uygun olan are. Am is are'dan are. We are watch. Fiilimin özü watch. Yalın hali izlemek. ING'm geldi yor eki olarak. Biz izliyoruz. Ne izliyormuşuz nesneyi? Fiilin ardından söylüyoruz. A movie, bir film. Together, birlikte anlamına gelir. Olumsuz cümle yapısına bakalım hemen. Çok kolay bir şekilde tahmin edebilirsiniz nasıl olumsuz yapacağımızı. Not eki getirerek yapacağız. Öznem geldi. Am is are'ım geldi. Am is are'ın ardından not eki gelecek. Fiilime yine ing eki mutlaka gelecek. Çünkü Türkçe'de de getiriyoruz değil mi? Ben uyumuyorum. Yine yor ekini duyuyoruz. Burada da yine ing ekini duyacağız. Örnek cümlelere bakalım. I am not going home. I am not going home. Öznem I. Am is are'dan am geldi. Özneme uygun olarak. Not eki geldi am'den sonra. Am is are'dan direkt sonra gelecek not eki. Go fiilimin yalın hali gitmek. Ing'm geldi. Going home. Eve gitmiyorum. Ben eve gitmiyorum. He is not reading a book now. He is not reading a book now. He için uygun olan is. Not ekim hemen is'den sonra geldi. Read okumak. Fiilin yalın hali read. ING'm geldi. He is not reading. O okumuyor. Ne okumuyormuş? A book. Bir kitap okumuyor. Now. Now ise şimdi anlamını taşır. O ne yapıyor? Film izliyor. Televizyon izliyor. Nasıl dersiniz? Bir düşünün bakalım. Watch izlemek fiilidir. Düşünün o televizyon izliyor diyelim. Söylüyorum ben. He is watching TV. He is watching TV. O televizyon izliyor anlamına gelir. They are not sleeping. They are not sleeping. They'den sonra are gelir, uygun olan odur. Not, olumsuzluk ekim hemen am is are'dan sonra geliyor dedim. Sleep'e de yani fiilimin yalın hali olan uyumak fiiline ise ing getirdim. Onlar şu an uyumuyorlar anlamını taşıyor.
It is not barking now. It is not barking now. Bark, havlamak demek. Bark, bark, okay, havlamak. O şu an havlamıyor. O şu an havlamıyor. Now, şu an, şimdi. Bark ise havlamak dedik. Soru cümlelerine bakalım hemen. Son yapımız. Bu sefer am is are başa gelecek. Öznem için hangisi uygun ise. Ardından öznem gelecek. Fiilime ing getireceğim cümlenin sonunda da. Okey. Yani neymiş? Olumluda da olumsuzda da soruda da fiilime ing gelmek zorunda. Çünkü Türkçe'de de geliyor. O uyuyor mu? Yine duydum yoru. Ing'yi yine duyacağım. Bu çok tatlı, akılda kalıcı bir kodlama. Unutmayacağız artık present continuous, okay? Örnek cümlelerimize bakalım hemen. Are you studying for the exam? Are you studying for the exam? Sınav için mi çalışıyorsun? Okay. Are geldi. Öznem olan you geldi. Yine fiilimde ing var. For the exam. Kolay bir cümle. Is he sleeping now? Is he sleeping now? Yine am is are'ın başında cümlenin. He için is geliyordu. O yüzden is he dedim. Sleeping fiilime yine ing geldi. Now ise şu an. Şu an uyuyor mu anlamını taşıdı. Evet, şu an uyuyor demek istesem nasıl derim? Yes, he is sleeping now. Okay. Are they working on the project together? Are they working on the project together? Onlar projede birlikte mi çalışıyor? They için uygun olan am is are'ımdan hangisi? Are. Are they dedim. Work fiilim çalışmak, işte çalışmak anlamını taşıyor. ING'm geldi. Onlar çalışıyor mu oluyor bu kısım? Are they working? Onlar çalışıyor mu? Nerede? On the project. Proje üzerinde. Together. Birlikte demek together'da. Birlikte mi çalışıyor? Is he exercising at the gym? Pardon, is she exercising at the gym? O kız spor salonunda mı egzersiz yapıyor? At the gym. Gym dediği spor salonu. Is she exercising ise o spor mu yapıyor anlamını taşır. Genel bir özet yapalım. Şimdiki zamanda olumlu, olumsuz ve soru cümlelerin hepsinde özneye uygun olacak şekilde am is are getirmek zorundayız. Ve fiile getirilmiş ing eki bulunmak zorunda cümlelerimizde. Am is are da bütün cümlelerde olacak, ing de bütün cümlelerde olacak. Olumlu cümlelerde sadece am is are ve fiil ing gelecek. Olumsuzlarda not ekim olmak zorunda. Soru cümlelerinde ise am is are başa gelmek zorunda. Genel özetimizi bir de örnek cümlelerle tamamlayalım.
Bir olumlu, bir olumsuz, bir de soru cümlesine bakalım. I am drinking coffee now. I am drinking coffee now. Öznem I, am geldi uygun olarak. Drink, içecek içmek demek. Ing'im geldi your eki gibi. Coffee nesnem geldi. Ve zaman zarfım olan now geldi. Ben şu an kahve içiyorum. Okay. She is not writing. Yine öznem. Is geldi uygun olarak. Not geldi bu sefer is'in ardından. Fiilimde yine ing görüyorum. O yazı yazmıyor. Okay. Şimdi bu soru da size geliyor. Are you listening? Are you listening? Am is are'dan uygun olan you için are'dır. O yüzden are başa geldi. Are you öznem ortada. Listening. Listen dinlemek fiilidir. Ing'im geldi. Are you listening? Dinliyor musunuz? Dinliyorsanız ne diyeceksiniz? Evet dinliyoruz nasıl denir? Yes, we are listening. Evet dinliyoruz. Okay. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Kaçırdığınız yerler olursa durdurarak izleyebilirsiniz. Not almayı unutmayın. Mutlaka bol egzersiz yapın. Açıklama kısmına da mini bir alıştırma koyacağım. Ona da göz atmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu beni motive ediyor. Şu an minik bir topluluğuz. Beklediğiniz videolar, istediğiniz videolar varsa onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Memnuniyetle yanıtlayacağım. O halde see you in the next lesson. Bir sonraki derste görüşmek üzere.